Merhabalar. Arkadaşlar, bizi takip eden arkadaşlarımız biliyor ki biz Bitget borsası ilk kez hisse senedi türev piyasasını açtığında bunun tanıtım videosunu yapmıştık. Yani şunu demiştik. Arkadaşlar artık Bitget, e, S and P, Dow Jones ve diğer ülkelerin endeks piyasalarında işleme girdi. Sizler de dünyada global olarak istediğiniz hisse senedini Bitget üzerinden vadeli olarak trade yapabilirsiniz demiştik. Şimdi Bitget bunun üzerine burada bir şampiyonluk yarışması düzenliyor. Çok ciddi bir ödül ortaya konulmuş. bir buçuk milyon U S D T. Yani gerçekten büyük bir ödül var ortada. bir buçuk milyon dolar. Ee, bir buçuk, elli bir bin doları da var tabii ki. Yarışma üç gün sonra başlayacak. Şimdi bu yarışma nasıl bir yarışma? Bu yarışmada bir takım oluşturmanız gerekiyor. Ya da bir takıma dahil olmanız gerekiyor. Takım oluşturduysanız güçlü bir takım oluşturmanız gerek ki rakiplerinizle mücadele edebilirsiniz. Eğer böyle bir potansiyeliniz, kitleniz yoksa güçlü olan bir takıma dahil olmanız gerekiyor. Güçlü olan takım da tabii ki, e, yapmış olduğu takım liderinin başarıları ve traderların başarılarıyla sizler de oradan ödül kazanıyorsunuz. Gerekli linkleri açıklamalara bırakacağım zaten. Hani benim böyle bir takımım olmayacak, bunu söyleyeyim. Ama Türkiye'de de, e, en güçlü ismin linkini açıklamalara ekleyeceğim. Siz ona dahil olun. E, şimdi ben burada o potansiyele sahip olmadığım için yani bir takım oluşturursak muhtemelen o takımda, e, çok iyi bir güç sağlayamayabiliriz. Trade açısından değil, volüm açısından. Yani kendi takımımızda on kişi olsa, diğer rakip takımlarda bin kişi olsa tabii ki bin kişinin yaptığı volümü on kişiyle yapamayız arkadaşlar. İstediğimiz kadar başarılı trade yapalım. İşin özeti bu. Şimdi burada, e, işte ödüller var. İşte ne kadarlık hacim yaparsanız o, e, tutarda işte katılımcı sayısıyla ve hacimle alakalı. Burada ödüller var. Şu an toplam dört bin dokuz yüz ya beş bin kişi katılmış olarak söyleyebiliriz biz burayı. Ya buralarda çok işimiz yok. Dediğim gibi, e, bir buçuk milyon U S D T. Burada işte pay pay paylaştırılmış. Hani ne kadara ne kadara, e, kimlere gideceği, kim kazanırsa ne kadar kazanacağı vesaire gibi. Böyle bir takvim belirlenmiş. Bunları siz açıklamalara linki bırakayım, detaylı olarak bakın. Şimdi videoda böyle her gördüğümü anlatırsam bu sefer bunu okuyormuş gibi olur ve bu da, e, sıkıcı gelebilir.
Dediğim gibi burada bir takım oluşturmanız gerekiyor ya da bir takıma dahil olmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl dahil oluyorsunuz? Burada takım adını yazıyorsunuz. Burada işte e, özel ya da kamu ekibi olarak özel ekip diyorsunuz. Bir şifre veriliyor. O şifreyi yazıyorsunuz. Katılma talebinde bulunuyorsunuz. Bireysel meydan okuma bölümü var. Buranın da üç yüz bin dolarlık bir ödülü var. Burada da bireysel olarak yapmış olduğunuz başarının karşılığında e, ödül havuzundan pay elde edebiliyorsunuz. Burada da eğer en iyi yatırımcı oylamasını kazanırsanız e, takım içerisinde e, bin dolarlık bir ödül ekstradan alıyorsunuz. Şimdi siz bir takımdasınız ve güzel trade'ler yapıyorsunuz. Oylama sunulduğunda o oylamada kazanan olursanız da bin dolarlık size bir e, ödül veriliyor. Tabi burada da on bin dolarlık bir sermaye istiyor. Yani burada da işte bazı isimler vesaire var. Bunların grafiği paylaşılmış durumda. Evet, kar zarar durumları burada gösteriliyor. İşte on bin dolarla herkes başlıyor. Bu on bin dolar ne olmuş mesela? Bunun on bir bin elli beş olmuş. Bunun da bu kadar olmuş. Yani böyle e, grafiği biraz daha gerilere attığımızda likit olan bile var galiba yani. Ya detaylı olarak tabii ki bireysel olarak da bu şekilde meydan okumalara katılabiliyorsunuz. Şimdi burada bazı ödüller var. Kutu ödülleri var. Bunları da anlatayım. Daha sonra açıklamalar linkine tıklayarak sizler de ya Bitget üyeliğiniz yoksa onu da bırakayım. Bitget'e üye olun mutlaka. En düşük komisyonla e, trade yaptıran platform. Hem kripto tarafında hem de kriptonun dışında dediğim gibi hisse senetleri üzerinde burada zaten globale açılabiliyorsunuz. Bu muazzam bir olay. Bu kutularda işte telefon, PlayStation vesaire gibi ödüller mevcut. Gizemli kutu elde edebilmeniz için de bazı görevler var. Mesela bir tane gizemli kutunun görevi bu yarışma süresi boyunca yüz U S D T'lik bir bakiyenize ilk kez hisse senet alışını vadeli de gerçekleştirmenizi istiyor. Bir tane e, gizemli kutu kazanıyorsunuz. E, artık şansınıza ne çıkarsa ya da bonus da çıkabilir işte her ne çıkarsa e, o sizin oluyor. Burada diğerleri de işte artık detaylı olarak bakabilirsiniz. Yani on milyon, yirmi milyon, elli milyon, yüz milyonluk gibi hacimlerde de size on sekiz tane gizemli kutu veriyor. Yani on sekiz gizemli kutudan örnek veriyorum Pro Max çıksa bir terabaytlık mükemmel olabilir tabii ki.
Ee, bu şekilde arkadaşlar bir video. Bunu tanıtmak istedim. Çünkü burada üç gün sonra başlayacak bir savaş alanı olacak. Bu savaş alanında da e, bir takımda almak mantıklı olabilir. Bir takımda katılmak bu savaşa mantıklı olabilir. Bunun bilgisini geçmek istedim. Kanalıma lütfen abone olun. Bitget üyeliği olmayan arkadaşlara açıklamalara düşük komisyonlu referans linki bırakacağım. Bu düşük komisyonlu referans linke tıklayıp üye olanlar ömür boyu düşük komisyondan Bitget'te trade yapabilecek. Bunun dışında da diğer buradaki e, bu linkleri de bırakayım. İncelemek isteyen alakalısı için de faydalı olabilir. Görüşmek üzere.